Evet arkadaşlar, tezgahımın üzerinde gördüğünüz gibi unum var. Sıvı yağ, şekerim arkadaşlar. Yani güzel bir un helvası yapacağım. Eski tariflere göre arkadaşlar. Sıvı yağımı şöyle tavama döküyorum. Bir bardak. İlave edebilirim arkadaşlar. Şimdilik bir bardak koyduk. Margarin kullanmayacağım. Sade sıvı yağlı. Burada da üç bardak unum var arkadaşlar. Buna göre yağ ilavesi yapabilirim. Şöyle ocağın altını yakmadan önce bir karıştırıyorum. Yağ yetip yetmeyeceğini anlayacağım zaten. Evet. Şöyle biraz daha yağ ilavesi yapabilirim arkadaşlar. Bayağı bir unu karıştırdık ama tam da iyi mi gelecek acaba? Ocağın altını yakıyorum arkadaşlar şimdi. Tavamın altını, pardon. İlave yapmadık arkadaşlar. üç bardak un, bir bardak sıvı yağ ile denk geldi. Devamlı karıştırıyoruz kıvam alana kadar. Şöyle pembe de değil, pembe ötesi. Kahverengi olana kadar diyelim arkadaşlar. Ne kadar çok kavrulursa un o kadar lezzetli oluyor. Helvamızı kavurmaya devam. Burada da üç bardak şeker hazırladım arkadaşlar. Evet, helvam tam istediğim gibi oldu. Güzelce kavruldu. Şekerini veriyorum. Bir, iki bardak verdim. Üçüncüyü de vereceğim. Şöyle bir karıştırayım. Yeterli gelirse iki bardakta keseceğim şeker arkadaşlar.
Evet, üçüncü bardağı da veriyorum. Tamam olsun. Eksik olmasın. Şöyle şekerini kavurduktan sonra suyunu veriyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Suyunu da arkadaşlar sıcak veriyorum. Helvamın altını biraz şöyle kısıyorum ocağımı. Şöyle veriyorum. Suda ölçü kullanmıyorum arkadaşlar. Üstüne çıkana kadar. Ben hiçbirine ölçü kullanmıyorum. Size verdiğim için ölçtüm. Normalde ölçüsüz yaparım. Uzaktan çekiyorum sıçramasın. Nasıl rengi açıldı gördünüz mü arkadaşlar? O kadar çok kavurdum. Yine de açıldı. Evet, biraz daha su istiyor. Burada anlıyoruz suyun ne kadar gideceğini arkadaşlar. Daha biraz su istiyor. Kenarları kuru kaldı arkadaşlar. Su verirken videoyu hiç kesmedim arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde veriyorum. İşte anlıyorsunuz buradan suyun yeterli gelip gelmediğini. Gördüğünüz gibi su yeterli. Helvam şahane oldu arkadaşlar. Tam istediğim renkte, istediğim kıvamda arkadaşlar.
Şöyle kapatıyorum kapağını. Ocağı da kapattım. Dinlenmeye bırakıyorum helvamı arkadaşlar. Daha sonra şeklini vereceğim. Evet arkadaşlar, un helvam oldu. Kapattım. Böyle dinlensin diye daha buharı çıkıyor. Şöyle gene kapatıyorum. Burada da şekil vereceğim kaşıklar. Kaşıkla da şekil verebilirim. Köfte şeklini vermek istiyorum eskiler gibi. Nenelerimiz öyle yapardı. Köfte şeklini verip şekere bulayıp öyle yedirirdiler bize. Ben de biraz daha değiştirdim. Şeker de koydum. Pasta şekeri de Hindistan cevizi de üç çeşit yapacağım arkadaşlar. Bugün un helvasını biraz süsledik. Normalde sade yiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaşıklarımı aldım. Şöyle kaşığı da şöyle sıyırttım tavadan, böyle aldım. Bu kaşık deseni çıkıyor zaten. Böyle isterseniz kaşık şekli verebilirsiniz. Aynı bu şekil. Tabağa böyle dizebiliriz. Böyle alıyoruz. Biraz öteki kaşıkla da yardım alıyoruz. Böyle düzeltiyoruz. Böyle arkadaşlar. Kaşık şekli böyle veriliyor. Tabağa da koyuyorum. Ama ben köfte şekli vereceğim arkadaşlar. Onun için şöyle elime alacağım. Ellerimi yıkadım. Sıcak. Biraz soğumasını bekliyorum. Köfte şekli vereceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi köfte şeklini veriyorum. Un helvasını böyle şekere buluyorum. Evet arkadaşlar, aynen bu şekil. Şahane un helvaları. Bu nenelerden gelen bir tarif arkadaşlar. Eskilerden gelen. Böyle köfte şekli veriyoruz. Kaşıkla da verdim arkadaşlar şekil. Onları sade bıraktım. Bunları da biraz süsleyelim. Böyle yapıp şekere bulayıp, evet, aynen bu şekil. Biraz da Hindistan cevizli yapacağım arkadaşlar. Değişiklik olsun.
Evet. Hindistan cevizim de burada. Ona buluyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, o da şahane oluyor böyle. Hepsini ayrı ayrı tabaklara koyuyorum arkadaşlar. Size göstermek için. Hangisi hoşunuza giderse öyle yaparsınız. Sade de yapabilirsiniz. Kaşık deseni de verebilirsiniz. O size kalmış. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben böyle gördüğüm için böyle devam ettirdim. Şöyle tek elle de yapıyoruz arkadaşlar. Buraya da Hindistan cevizimi koydum. Şöyle. Evet, bu şekilde diziyorum. Evet, un helvalarıma şekil vermeye devam ediyorum. Hindistan cevizi yaptım. Toz şekerli sade yaptım. Bu da pasta şekeri arkadaşlar. Onunla da yapalım. O da bir değişiklik olsun. Böyle. Evet arkadaşlar, onlar da böyle oluyor. Evet, un helvalarını yapmaya devam ediyoruz. Köfte şeklini verdim. Hindistan cevizi, pasta şekeri, toz şekerle böyle süsledim arkadaşlar. Şimdi yuvarlak yuvarlak yapıyorum göstermek için size. Onları da kurabiye şekli veriyorum böyle. Onları da böyle pasta şekerine, Hindistan cevizine süslüyorum. Böyle arkadaşlar. Tabağım, bir tabakta öyle yapacağım arkadaşlar, yuvarlak. Şahane şekil oluyor yalnız. Tat aynı tat. Un helvası arkadaşlar. Şekli değişik. Sade de yaptım. Böyle süsleyerek de yaptım. Şöyle kurabiye şeklini veriyorum. Aynen böyle. Ve Hindistan cevizine bunu batırıyorum. Bu da Hindistan cevizli olsun. Şöyle. Evet. O da Hindistan cevizli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, akşam kahvemi yaptım. Bir güzel şöyle dinlenme molası vereceğim. Salladıkça beyaz köpüğü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar, nasıl çıkıyor? Evet, kahvem oldu. Evet arkadaşlar, kahvemi yaptım. Dinlenme molası veriyorum. Evet arkadaşlar, un helvalarımın şeklini verdim. Biraz süsledim arkadaşlar. Kimisini Hindistan ceviziyle, kimisini pasta şekeriyle kurabiye şekli verdim arkadaşlar. Değişiklik olsun. Burada kaşıkla çıkardım kalıbını. Sade yaptım arkadaşlar bunları. Buradakilerde köfte şeklini verdim. Hindistan cevizi koydum üstlerine, serptim, yani buladım arkadaşlar. Şöyle değişiklik olsun dedim. Bunlar da köfte şeklinde, bunlar da pasta şekeriyle. Bunlar da normal şekerle. Toz şeker arkadaşlar. Bu nenelerden gelen bir tarif. Nenelerimiz bize böyle yapardı. Helvayı yapıp köfte şekline şekerle bulayıp ellerimize verirdi çocukken. Biz de seve seve yerdik arkadaşlar. Oradan aklıma geldi. Ben de biraz değiştirdim süslemelerini. Hem onların gibi yaptım. Hem de Hindistan ceviziyle, pasta şekeriyle de süsledim. Yuvarlak yaptım böyle kurabiye deseni. Lezzet aynı lezzet arkadaşlar. Şöyle bir de kahvemi yaptım. Kahvemi yudumluyorum. Dinleniyorum mis, mis arkadaşlar. Her tarafım derli toplu. Dinlenme molası verdim. Yaparsanız arkadaşlar sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.